Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu PlayStation Store tarafında Days of Play başlığı altındaki %60'a varan fırsatlar ve oyun indirimleri olacak. Aynı zamanda PlayStation Plus'a da 12 aylık abonelikte %30'luk bir indirim geldi. İndirimler 18 Haziran'a kadar devam ediyor. Fırsatlardan sizler de faydalanabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. İsterseniz lafı çok uzatmadan şöyle sırasıyla hangi oyunlarda indirimler var birlikte bir bakalım hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi ilk sırada bizlere sunulan PlayStation Plus'taki indirim olacak. 125 liraya düşmüş. Bilindiği gibi yakın bir tarihte Sony tarafında açıklama yapıldı. Global olarak, yani tüm dünya üzerinde PlayStation Plus'ta bir zam gelecek. Tahmini fiyatta 200 liraya geçecektir Türkiye olarak düşünürsek. Şu anda da 125 liraya inmiş olması bence bir avantaj. Yani 179 TL'den 125'e indi. İlerleyen süreçte 200 liraya geçerse %30'luk yine indirimler olursa ne kadar iner bunu bilemeyiz. Ya da ne kadar indirim yaparlar değişecektir. Eğer bütçeniz uygunsa 1 yıl, 2 yıl veya üzeri alabilirsiniz. Sonra oyunumuza bakalım isterseniz bir de. EA Sport'un FIFA 20 49 TL'ye düşmüş. Güzel bir fiyat. Eğer EA Access yoksa elinizde, EA Access'te çünkü FIFA eklendi yakın bir tarihte. 49 TL'ye alıp oynayabilirsiniz. Zaten playstation 5 bu sene içerisinde çıkacak. FIFA 21 de yine Ağustos sonu, Eylül ayı gibi en geç çıkar. Yani bu 49 TL değer, tüm yazı güzel oynayarak geçirebilirsiniz. Sonraki oyun Call of Duty'nin Modern Warfare'ın savaş biletiyle paket halinde bir versiyonu var. 351 ile 455 pahalı. O yüzden geçiyorum. Resident Evil 3 179 TL yüksek. Yani ben de henüz oynamadım. Tabii daha eski versiyonunu oynamıştım. Çok güzel bir oyundu. Süresinin kısa olduğu söyleniyor. 179 TL şu an için fazla. 100 lira altına indiğinde oynanabilir. DOOM Eternal var. Standart 209. Yine yüksek. Devam ediyorum. Deluxe'u varmış Doom'un. Sonrasında Marvel Spider-Man 84 Game of the Year Edition 114. Şimdi Game of the Year Edition'ın içerisinde DLC'ler var. Eğer bu oyunu alıp oynamak istiyorsanız 114 TL güzel bir fiyat. Oynamıştım, bitirmiştim. Yani platin aldığım oyunlardan bir tanesi. Bütün tüm kupaları diyelim daha doğrusu. Severek de oynamıştık. Burada görüyorsunuz bir eklentisi de var. Assassin's Creed'in Deluxe Odyssey var. Şimdi ben bu noktada şunu söylemek istiyorum. Standart veya Gold alacaksınız arkadaşlar. Standart alıp Season Pass'e indirim gelir. Daha iyi olur. Veya Gold alırsınız. Gold içerisinde olduğunda tüm DLC'ler mevcut. Deluxe'ün bir anlamı yok. Ultimate de olabilir. Tamam, 169 TL hala yüksek. Ama yani tercih size kalmış.
Diğer sayfaya bir geçiş yapalım hemen şöyle bakalım. Season Pass bakın görüyorsunuz indirime girmiş. 89 TL yine yüksek ama olabilir. Buradaki bazı oyunları PlayStation Plus vermişti. O yüzden ben Plus olan hesabımdan giriş yapmadım ki fiyatları tam görelim diye. Sims 4 var, eklentileri var. 49 TL'ymiş. Need for Speed Heat var. 159 TL'lik bir fiyatla çıkmış karşımıza. EA Access'e elbet gelecektir. O yüzden ben de beklemeyi düşünüyorum. Red Dead Redemption 2, RDR 2 134 TL'ymiş. Yani standart versiyonu yine güzel indirim gördü diyebiliriz. Ama Ultimate'i var görüyorsunuz 159 TL. O da düşünülebilir. Dreams oyun içinde oyun yapma oyunu diyebiliriz. Güzel bir fiyat ama 100 lira altına inmesini bekliyorum. O yüzden daha henüz deneme şansım olmadı. GTA 5 Premium Online Edition. Şimdi bunda hem Online Edition yani online taraf için bir mevcut eklenti ve para diyelim. Oyun içi para mevcut. Hem de GTA 5'in kendisi var. Bakın şimdi. Burada da aynı görüyorsunuz. Hemen şuradaki bilgiye geçelim. Online tarafta kullanılabilecek 10 milyon GTA parası var. Artı ana oyun bizlere sunuluyor. Devam edelim. Days Gone. Deluxe'ü ve standardı. Şimdi Deluxe'ü geçin. Ekstra İngiliz anahtarıdır. Birkaç araç süsü falan veriyor. O parayı ona vermem ben. Ama 84 TL'lik standart sürümü alınır oynanır. Zamanında oynadım, bitirdim. Güzel oyun. İlk başta çıktığında beğenilmemişti. Eksikleri vardı. Tabii bu eksikler giderildi. %90 oranında çözüldü. Ben oynadığım dönemde yine indirimde almıştım. Devamında çok fazla bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Türkçe olması güzel bir şey. Türkçe altyazı var oyunda. Dediğim gibi indirimler 18 Haziran'a kadar devam ediyor. 18 Haziran olduğunda sona erecek. Yani siz 17'sine kadar almaya çalışın. 84 TL kenarda dursun. Güzel fiyat. Rainbow Six var. Güzel. Fiyatları iyi. Deluxe, Gold diye. Bu Deluxe alıp oynayıp geçerse de oynamayan kalmamıştır artık çevremizde. Crash Team varmış. Modern Warfare, Call of Duty yine paket fiyatı. Star Wars Jedi Fallen Order 159 TL. Yüksek. Yani bu oyun yani yakın bir tarihte, umarım 2020 içerisinde bitmeden bu yıl EA Access tarafına gelir ve oynama şansına erişiriz ki daha iyi olacağına inanıyorum bu şekilde. Hemen şöyle diğer sayfamıza bir geçiş yapalım. Bu sayfada bakalım bizi neler bekliyor. Şöyle bir daha basalım. Geldi. Resident Evil 2 84 TL'ymiş. Raccoon City 259 TL'ymiş. Standart alım geçin derim. 84 TL eder. Güzel oyundur. Zevklidir. Kendini oynatır. Yani çok meraklıysanız şuradaki 11 liralık anahtar zımbırtısını alırsınız ama gerek de yok zaten. Oyunu oynayın geçin.
Predator var. Yeni oyunu 134 TL, 199 TL pahalı. Sims 4'e geçiyorum. Zaten Sims mevcut olarak da Plus'a verilmişti yakın zamanda ama almadıysanız o alıp almamak size kalmış. Tekken 7 49, Mortal Kombat 11 114 hala yüksek. Destiny 2 68'de 95 gibi fiyatlarla karşımıza çıkıyor. Hemen bir bakıyorum diğer sayfada bizi neler bekliyormuş. Last of Us Remastered ikinci oyun biliyorsunuz Haziran ayı içerisinde çıkıyor. 49 TL'lik birinci oyunu PlayStation 3 döneminden gelen Türkçe altyazı seçeneğiyle bizlere sunmuş olan bu oyunu alıp oynayabilirsiniz. Yüksek mi? Yüksek. Biraz daha inmesini isterdim ama şimdi ikinci oyunun hype ile birlikte birinci oyuna rağbet arttı yine. Oynamayanlar ya da oynayanlar, tekrardan anılarını canlandırmak isteyenler bu enfes güzel oyunu tekrardan oynayabilir isterlerse. Crew 2 Standard Edition 64'müş. Yani size kalmış tercih. Witcher 3 Wild Hunt 39 TL. Witcher 3'ü alıyorsanız her indirimler biliyorsunuz neredeyse bir fırsat karşımıza çıkıyor Witcher'la alakalı. Game of the Year Edition olan alırsınız, DLC'ler içerisinde hazır olur. Persona 5 var. Fiyatları gördüm ve geçiyorum. Okumayı bile düşünmüyorum. O fiyatlar yani şu oyuna Ultimate Royal 558 TL. Çok pahalı. Yani geç indirim değil bana göre bu. Death Stranding Digital Deluxe'de standardı. Digital Deluxe'de ekstra birkaç özellik var. Standardı alın geçin. Senaryo modu yaklaşık 30-40 saat sürecek. Türkçe altyazı var biliyorsunuz. Eğer oyunu full artı her şeyle bitireyim derseniz 100-110 saat belki artar da 100 saat rahat geçeceksiniz diyelim kısaca. Bakın burada Digital Deluxe alırsanız oyunla alakalı birkaç ekstra özellik veriyor ki değmez. Onları zaten oyunu oynadıkça temin edeceksiniz. Aldım, oynadım, bitirdim. Full bitirdim. 100 saate geçti bu nedenle. Platin kupasını aldığım oyunlardan bir tanesi. O yüzden standardı bana yeterliydi. Burada bir Black Desert ile ilgili özellik eklentiler var diyelim. Devam ediyorum. Overwatch var. Skyrim var. Apex var. Burada gördüm. Monster Hunter World 64. Yani bu evreni, bu oyunu seviyorsanız alıp oynayabilirsiniz. Yani ben kısa bir süre göz gezdirdim. Pek de ilgimi çekmedi ama seven elbette var. Far Cry 5 84, New Dawn 64. Yani New Dawn aslında Far Cry 5'in DLC'si olacakmış da ayrı oyun diye çıkartmışlar. Gold Edition'ıymış. 84 TL'ye güzel düşmüş. İçerisinde tüm DLC'ler var. Alınır, oynanır. Kenarda bulundurulabilir. Control Digital Deluxe versiyonu 179. Çok güzel bir oyun gerçekten. Biraz düşse alın köşeye, koleksiyonunuza ekleyin. Hitman 2 var. Gold var. Standart ve Gold'u. Gold bize neler sunuyormuş? Standart 79 TL. Yani alınır. Eğer Hitman'i seviyorsanız oyununu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Fiyatı güzelmiş. Gold'u bize neler sunuyormuş? Bakalım.
Yeni oyun matları, Sniper Assassin vesaire. Standardı alın ve geçin derim. Hikayesi olmayan Call of Duty Black Ops var. 164 TL hala. O yüzden tavsiye etmeyeceğim. Yüksek çünkü o yüzden. World War Z 64 TL güzeldir. Metro Exodus var, Gold'u var, standardı var. Şimdi şu Exodus'un Gold versiyonu 100 lira altına ya da 100 lira biraz 90 lira falan olsa şöyle alınır derim. Çok güzel DLC'leri var. 3 oyunda oynadım Metro'nun. Bunu da alıp bitirdim. Yani 71 lira verilir. Şu 50 lira olsa, şu 90 lira olsa çok güzel olacak aslında. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition 85. Bu da haritası vesaireymiş. Yani Tomb Raider yerine Metro'yu tavsiye ederim ama yine de güzel fiyat. Civilization varmış. Burada 134 TL geçiyorum. Sekiro. Yani güzel oyundur. Zor oyundur. Yani eğer sinirleriniz sağlamsa alın oynayın ama yine de 304 lira yüksek. Biraz daha inmesini bekleyeceğiz. Final Fantasy'nin online'ı varmış. Uncharted 4 güzel oyundur. Türkçe dublajı ve altyazısı var. Kaçırılmaz. Aklınızda bulunsun. İster kutulu ister dijital. Mutlaka denemeniz gereken PlayStation'ın kendi özel oyunlarından bir tanesi diyebiliriz. Hemen şöyle devam ediyorum. Burada yine Ghost Recon Breakpoint var. Standart 84 TL. Çok indirim gördü. Değil mi? Oyun beğenilmedi. Bir önceki oyun bu kadar çabuk indirim görmemişti. Bakın oyunun çıkış tarihi 4 Ekim 2019. Daha senesi gelmeden fena bir indirim gördü. Ha ben bu evreni seviyorum. Geçti atmosferi seviyorum. Ama Division vari yapmışlar. Bir de çok kopya daha önceki oyunların olduğu için o yüzden sevilmedi diyebiliriz. Yani o yüzden Golden'ı tavsiye etmeyeceğim. Yüksek. Standarttan gidin. God of War Digital Deluxe sürüm 64 TL alınır. Yani Plus'a verirler mi bilmiyorum ama elbet verecekler Plus'a ama ne zaman vereceklerini artık bilmiyorum tabi ama PlayStation belki 5 çıkmadan bizlere sunarlar bunu. 64 TL aldım. Zamanında oynadım, bitirdim. Bir daha verilirse Plus'a ya da çok iyi bir indirim görürse oynanır. Eğer hiç oynamadıysanız aklınızın bir köşesinde yer etsin. Burada bazı eklenti ve özellikler var. L.A. Noire var. 84. İngilizceniz iyiyse alın oynayın diyeceğim. Yoksa çok bulaşmayın çünkü oyunda bir İngilizce metinler bol. Okuyup anlamanız gerekli. A1 İngilizcesiyle oynanacak oyunlardan biri değil arkadaşlar. Outer Worlds 104 TL'ymiş. Hemen devam ediyorum. Dragon Ball ile ilgili paket vesaire. Salon dövüşü yine geçiyorum. Oynamadım oyunlardan birisi. Fallout 76. Düzelttik dediler oyunu. Güzel oyun oldu dediler ama benim bir türlü içim ısınmadı. O yüzden es geçiyorum. Resident Evil 7 var. 49 TL. Korku seviyorsanız alın oynayın yine. Divinity Original Sin 2 104.
Konsolda nasıl oynanır bilemem. Çünkü bilgisayarda klavye mouse oynanan bir oyun. Konsol tarafında klavye mouse desteği var mı bilmediğim için tercih size kalmış. Uncharted'ın Kayıp Mirası 49 TL. Güzel bir oyundur. Yine dublaj ve altyazı seçeneği bizlere sunulmuş. Yarış oyunları çok fazla PlayStation tarafında çıkmıyor biliyorsunuz. Çıktı mı da birkaç tane çıkıyor. Bu da o güzel oyunlardan bir tanesi ve kaçırmamanız gerekir. İster kutulu ister dijital alıp almamak size kalmış. Uncharted yine Plus tarafına verilmişti. Nathan Drake Collection ilk 3 oyunu kapsıyor. Dublaj artı altyazı 49 TL'ymiş. Yine salon dövüşü var. Bazı VR oyunları var. Battlefield 5 64 TL. Access tarafında var. Access'iniz varsa zaten alıp oynamışsınızdır online senaryosunda. Jump Force 114 geçiyorum. Dark Souls 3. Deluxe ve Standart. Deluxe alırsınız burada. Deluxe'ün içerisinde DLC'ler var. En azından kafanız rahat eder. Tabi biliyorsunuz Souls oyunları zordur. Sekiro da aynı şekilde Souls mantığıyla işliyor. Sinirleriniz sağlamsa tekrar tekrar ölüp tekrar tekrar uzun o geçmiş olduğunuz bölümleri oynamanız gerekebilir. Save mantığı farklı olduğu için sıkabilir ama çok güzel bir oyundur. O yüzden tavsiye edeceğim yine sizlere. Ratchet Clank 49 geçiyorum. Battlefront Star Wars 2, biliyorsunuz Star Wars Battlefront 2 Plus tarafına sunuldu. Bu da onunla ilgili bir eklentiymiş. MediEvil 64 TL, 84 TL. PlayStation 1 tarafında yıllar önce 2000'li yılların başında oynamış olduğum bir oyundu. Gerçekten güzel. MediEvil 64, MediEvil Digital Deluxe sürüm 84 TL'ymiş. Tavsiye edebileceğim oyunlardan bir tanesi. PlayStation 1 döneminde 2000'lerin başında çıkmış bir oyun. Güzeldir. Çok uzun bir senaryo beklemeyin. Oynanış olarak sizi sıkmayacak, yormayacaktır. Hoş bir evren, hoş bir renk paleti var bizler için. Fiyatı biraz daha inse alınabilir ama şu şekilde de eğer nostalji olsun istiyorsanız 2000'lerde bu oyunun başında oynayanlardan biriyseniz kaçırmayın derim. Ben zamanında PlayStation 1'de oynamıştım ve çok güzeldi. Hatıralar canlandı diyebiliriz bu oyunda. Amerikan futbolu var. Oynamadığım için geçeceğim. Ace Combat, Lego var. Şöyle hemen bir sonraki sayfaya geçiyorum. Street Fighter 5 36. İyi de indirim görmüş. Şimdi diğer PlayStation Hit oyunlarında da bu fiyat inse, mesela MediEvil, o da PlayStation Hit tarafından alınıp 36 TL'ye inse kaçırmayacağım. Borderlands 3 134 TL'ymiş. Buz Hokeyi var. Plague Tale var 64 TL. Çok güzel oyun gerçekten. Aklımızda bulunsun. Shadow of War Middle-earth 84 TL. Bunun eklentileriyle olan bir paketi var. Aslında bakalım şöyle bir. O bazen indirime giriyor. Alacaksanız onu kaçırmayın derim. Şurada görüyorsunuz nihai sürüm olarak geçiyor.
Hemen aşağıda şurada. Nihai sürüm de indirim görüyor. Alıyorsanız aslında genişleme paketleri görüyorsunuz burada indirilebilir içeriklerle. Onu da tavsiye edebilirim sizlere. Dying Light var. 79 TL'ymiş. Gelişmiş sürümmüş. Güzel. Bir ara konsol tarafında Türkçe dil desteği gelecek deniyordu. Bilgisayar tarafında Türkçe dil desteği geldi. Ama konsolda henüz güncel bir haber görmedim bu konuda. Yine Skyrim'in VR'ı varmış. Devil May Cry'in bir paketi varmış. Metal Gear Solid'in yeni bir oyunu var. Division 2 standart 49 TL. Şimdi alınır oynanır. Yaklaşık 40 saatlik size bir macera sunacak. Ama DLC'leri de oynamak isteyeceksiniz. İşte o noktada hemen şöyle bir inelim bakalım DLC'ler ne kadarmış. Şimdi en son çıkan ek paketi New York olan şurada görüyorsunuz. Ben alıp oynamadım. Standart sürümünü almıştım. Oynadım, bitirdim 40 saat. Yani ne oldu derseniz çok da merak etmiyorum şu DLC'leri. İndirim görür mü görmez mi? O zaman tekrar bakarız. Çünkü eklentileri tekrar baktığımda Division 2 ile alakalı epey yüksek fiyatlar bizlere sunulduğunu göreceğiz. Concrete Genius var 64 TL. Güzel bir oyun dediler. Beğenen oldu, beğenmeyen oldu. Türkçe dil desteği var. Evet, altyazı. Türkçe altyazı desteği sunmuş oyun bize. Çok farklı, tamamıyla renkli bir dünyada, aslında tam bir pastel renkler diyebiliriz bu oyuna. Merak ettim ama bakalım daha da indirim görürse belki düşünebilirim. Code Vein 159'muş. Lego'nun bazı oyunları Tropico 6 159. Burada Vampir 57. Ya çok büyük ümitlerle beklediğim ama bu ümitleri yıkan bir oyun diyebiliriz. Keşke biraz daha aksiyon içerisinde olsaydı. Tamam, kötü değil ama insan nasıl örnek verebiliriz? Witcher tarzı bir vampir oyunu bekliyor. Yani daha aksiyonlu, daha geniş bir oyun. Ama oyun çok durağan, konuşma, diyaloglar üzerinde kurulu. Arada yine aksiyon yaşıyoruz ama bir yere kadar. O yüzden 57 TL alıp almamak size kalmış. Ni no Kuni burada bakalım. Remastered, evet. 84 TL. Bu PlayStation 3 tarafında bende vardı. Güzel oyundur. 84 TL değer. Alınır, oynanabilir. BioShock Collection 49'muş. Ni no Kuni 2 64 TL'ymiş. Bakalım. Yani 64 TL. İkinci oyun birinci oyundan daha ucuz. Bunda iki oyun mu var yoksa ona bakayım bir.
Yo. Yani. Sonrasında sayfayı ilerletelim ve burada bitiyor. VR 2K'in NBA oyunu varmış. Hemen lafı toparlamak gerekirse şöyle ilk sayfaya bir geçelim hızlı bir şekilde. Aklınızda olsun, Plus'ı yenileyebilirsiniz. Plus'ın indirimi gerçekten güzel. Çünkü Ağustos'tan sonra Plus'ın fiyatı ne olur bunu bilmiyoruz arkadaşlar. FIFA 20 49 TL. Aksesiniz yoksa kaçırmayın. Futbol oyunlarını seviyorsanız tüm yaz sizi götürür. FIFA 21 çıkana kadar zaten, yani ben kendi açımdan örnek vereyim. Access tarafında oynadığım için yıllardır artık FIFA oyunlarını almıyorum. Çünkü bir öncekinin üzerine yama yapılmış versiyonu gibi ama yani Access'le verildiği iyi oldu erken bir şekilde. Ben orada oynuyorum. Alınabilecekler arasında dediğim gibi Plus, FIFA 20, sonrasında Spider-Man kaçırılmayacak yine. Hikaye olarak güzeldir, oynanış olarak. Yani Assassin's Creed Odyssey Gold'u beklenebilir. Red Dead Redemption RDR 2 yine oynanabilir. Days Gone 100 lira altı alınabilecek oyunlar içerisinde. Yine bizleri karşılıyor. Güzel bir oyundur. Hemen şöyle aklımın köşesinde ve Death Stranding oyun güzel. Yani kimisi beğendi, kimisi beğenmedi. Kargo simülasyonu, yürüme simülasyonu dediler. Hikaye anlatışı güzel. 8 Kasım yani kendini oynattı. Hideo Kojima'dan gerçekten güzel bir oyundu. Türkçe altyazı olması da iyi. Yani exclusive bir oyun. Elbette yakın zamanda bilgisayar tarafına geleceği söylendi ama yine de aklımızın bir köşesinde yer edebilir. Hemen görüyorsunuz bakın Days of Play olarak şurada ekranda da 100 TL altı oyunlar. Sadece PlayStation'da en çok satanlar ve eklentiler diye de bir başlık yapmışlar. Siz tek tek gezersiniz. Hangi oyuna bütçeniz yetiyorsa umarım bu önümüzdeki yaz döneminde oynarsınız. Unutmadan tekrardan hatırlatayım. Oyunlar 18 Haziran'a kadar indirimde bu oyunlar. Yeniler eklenir mi üzerine? Bunu tabii ki bekleyip göreceğiz. Geçmiş indirimlerde bazen son hafta ya da birkaç gün kala bazı oyunları ekliyorlardı. Umarım beğendiğiniz, oynamadığınız oyunlar vardır. Bütçeniz de uygundur. Alıp oynayabilirsiniz. Ben videomun sonuna geldim. Umarım memnun kalmışsınızdır. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.